Ben çok kısa bir e, tekrar yapmak niyetindeyim. Bir e, soru çerçevesinde. Şimdi Danimarka'dan biraz önce bir soru gelmiş. İlhan Tokay Bey sormuş, demiş ki mezhep imamları bunları söylerken hani e, hayızlı kadınlar veya işte cünüp olanlar veya abdestsizler Kur'an'a dokunamaz, Kur'an okuyamazlar derken gerekçe olarak bir hadis veya bir ayet söylememişler mi? Yani bunu kafadan mı atmışlar, kafadan mı uydurmuşlar? Tabii bu güzel bir soru. Bunun dışındaki konular için de aynısı geçerli. Biz hani bu tip şeylerde hani mezhepler hiçbir delile dayanmadan böyle yapmışlar falan gibi bir şey söylemiyoruz. Mezheplerin de kendilerince bir delilleri var. İşte biraz önce okunan ayetler mezheplerin kendilerince ayetlerden getirdikleri delillerin başında geliyor. Vaka suresinin yetmiş sekizinci ayeti. Onlar ne diyorlar? Bu la yemessuhu illel mutahharun ayetine işte abdestli olmayanlardan başkası Kur'an'a dokunamaz diyorlar. Şimdi bu hani delil olarak sunulabilir mi? Mesele bu. Yani onlar bunu delil olarak sunmuş. Biz bu delilin değerlendirmesini yapacağız. Yoksa hayır işte onlar hiçbir delil getirmemiş falan denmiyor kesinlikle. Bu la yemessuhu illel mutahharundan kastedilen ne olduğu biraz önce açıklandı zaten. Oradaki hani la yemessuhu'daki hu zamiri Arapçada hani hemen kendisinden önce geçen kelimeyi gösterir normalde. Orada da hani elimizde tuttuğumuz mushaftan, yani şuna mushaf deniyor biliyorsunuz. Yani sayfelerle bir araya getirilmiş olan kitap. Kur'an-ı Kerim bunun içinde okuduğumuz şeydir bizim. Ben mushafı elime alır, Kur'an okurum. Peki mushafa dokunmak diye bir şeyden bahsediyor mu orada? İşte hemen gerisinde innehu lekur'anun kerim fi kitabin meknun. O gizli, korunmuş olan kitapta bulunan Kur'an-ı Kerim'e sadece mutahhar. Bunu biraz sonra açıklayalım. Mutahhar olanlardan başkası dokunamaz kelimesi geçiyor. İşte o meknun kelimesi de e, hangi surenin sonundaydı? Buruç suresinin sonunda mıydı? Buruç suresinin sonunda bel huve Kur'anun mecid fi levhin mahfuz diye aynı formlarla Cenab-ı Hak tarafından yine açıklanmış. Biz her zaman hani ayetlerin ayetleri açıklaması hususunda özellikle duruyoruz ya, işte burada da bir delil var. Kur'anun Kerim, Kur'anun Mecid. Aynı şeyler. Kur'an-ı Kerim'den bahsediyor. Nerede o? Vaka suresinde fi kitabin meknun, Buruç suresinde de fi levhin mahfuz. Yani Cenab-ı Hakk'ın sadece mutahhar olanların dokunabileceği şeklinde bahsettiği Kur'an, saklı olan o kitapta, yani levh-i mahfuzda olan Kur'an-ı Kerim. Yoksa elimizde bulunan musaflardan bahsetmiyor Cenab-ı Hak.
Yani iki ayeti birlikte değerlendirdiğimiz zaman Kitab-ı Meknun'un levh-i mahfuz olduğu çok açık bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. İkincisi, ulemanın bu konuda e, üzerinde durduğu nokta Arapça ile alakalı bir şey. La yemessuhu kelimesinin Arap dilinde ne anlam ifade ettiği. Şimdi Arapçada hani bir nefi, olumsuzluk manası veren la kelimesi var. Bir de nehi, yani yasaklama manası veren la kelimesi var. Yani işte sen bu işi yapamazsın. Bir de sen bu işi yapma. İkisi farklı şeylerden. Hani yapamazsın kelimesi hani istesen bile yapamazsını da ifade ediyor. Gerçi Türkçe'ye tam uymuyor ama yani sadece mutahhar, mutahharlardan başkası dokunamaz. İsteseler bile dokunamaz demektir bu. Yani mümkün değil yani isteseler bile bunu yapamazlar. İşte o Saffat suresinde ve Mülk Tebareke'de anlatılan şeydir o. İnna zeyyenne semâ'ed dünya bizinetinil kevâkib Tebareke'de bimesabiha ve cealnâhâ rucûmen lişşeyâtin. Bakın şeytanlara onları taş olarak yapmış Cenab-ı Hak. Şihab olarak başka bir ayette de vurgulanıyor. Bunlar isteseler bile yukarıya çıkamadıkları için bunu yapamazlar zaten. Ellerinde böyle bir imkan yok. Bu mümkün değil. Ama oradaki ifade yasaklama manasındaki la olmuş olsaydı işte yapmasın. Bunlar o şekilde anlıyorlar. Yani abdestsizler dokunmasın. Dokunamaz olarak anlasak abdestsiz olanlar bugün istedikleri zaman buna dokunamıyorlar mı? Değil mi? Yani bir mümkün imkan açısından baktığınız zaman mümkün değil mi? Adam abdestsiz de olsa, hayızlı da olsa istediği zaman Kur'an-ı Kerim'e dokunabiliyor. Bir engel var mı, maddi bir engel? Yok, açar bakar. Yani imkan açısından bir problem yok burada. Demek ki burada anlatılan kelime olumsuzlama, yasaklama değil.
Yani maddi bir şey değil.
Değil, değil tabii ki. Yani bir delili de onun zaten kelimenin yapısı nehi olmuş olsa Enes Hoca nasıl gelmesi gerekirdi la'nın? La'dan la yemseshu gelmesi lazımdı. Veya açık olarak gelmese bir de la yemessehu. Arap dili bakımından üçüncüsü mümkün değil. Yani yasaklama, dokunmasın anlamını vermesi için Arapçada kelimenin açık olarak ya la yemseshu şeklinde gelmesi lazım veya e, la, la yemessehu illel mutahharun şeklinde gelmesi lazım. Halbuki hayır, lemessehu nehi olurdu. Nefi değil, olumsuz değil, yasaklama manasına gelirdi. Ama ayette biz nasıl okuyoruz? La yemessuhu illel mutahharun. Bunu yani sarf ilmi okuyan herkes kolaylıkla bulabilir. Yani mesela bir medde yemuddu fiilini çektiğiniz zaman siz la yemudduhu uzanmasın.
Hı.
Uzanamaz. La yemeddehu olsa uzanmasın olmuş olur. Ayette de işte la yemessuhu, ona dokunamaz. Bu olumsuz manayı bildirir ama la yemessehu veya la yemseshu olmuş olsaydı ona dokunmasın anlamında bir yasak çıkardı. Ayette bu da mümkün değil. Dolayısıyla abdest alması gereken bir durumda olan bir kişi Kur'an-ı Kerim'e dokunamaz demek değil o. Dokunmasın demek de değil. Çünkü mutahharun kelimesi burada buna engel. Mutahhar kelimesi bir başka bir şey tarafından, başka bir kişi tarafından temiz kılınan anlamına geliyor. Değil mi?
Evet.
Yani kişi abdest aldığı zaman ne yapmış oluyor? Kendisini bir temizlemiş oluyor. Temizlenmiş oluyor. Buna mutatahhar, mutatahhir kelimesi kullanılması lazım.
Mutahhir.
Bakın mesela bu Bakara suresinin iki yüz yirmi ikinci ayetinde, biraz önce işaret edilen ayette, hani kadınların özel durumları anlatılırken ne zamana kadar o yasak e, sürer diyor Cenab-ı Hak. فَاعْتَزِلُوا فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ حَتَّى يَطْهُرْنَ.
Nisa hatta yethur.
Kadınlardan uzak durun. Ne zamana kadar? Heh, doğal olarak temizleninceye kadar ki bu da e, adetin kesilmesi. Böyle olunca kadın doğal olarak temizlenmiş oluyor. Ama devamında ne diyor Cenab-ı Hak?
Feyzat.
فَاِذَا تَطَهَّرْنَ. Bakın gusül abdesti alarak temiz hale gelince o zaman yasak kalkıyor.
Yani maddi bir temizlik, burada da maddi bir temizlik var.
Yok, özellikle ben şey üzerinde durmak istiyorum. Yani bu kelime üzerinde. Abdest alarak mutatahhar bir hale gelmiş oluyorsunuz siz. Vaka suresinde anlatıldığı gibi mutahhar bir hale gelmiş olmuyorsunuz. Mutahhar Cenab-ı Hak tarafından kişinin temiz hale getirilmesi ki o da meleklere mahsus bir olay. Melekler Cenab-ı Hak tarafından özel olarak temiz, yani günahlardan uzak varlık olarak e,
Hiçbir yerde tahhara şeklinde geçmiyor değil mi?
o abdest ve guslü anlatılan e, Maide suresinin altıncı ayetinde geçiyor. Yuridullahu liyutahhirakum. Bak Allah sizi böyle temizlemek istiyor. Yani Allah temizlerse mutahhar olursun. Ama abdest veya gusül almak suretiyle veya teyemmüm almak suretiyle kendini temizlersen mutatahhir olursun o zaman. Dolayısıyla bu Vaka suresinin yetmiş sekizinci ayeti hani din açısından da mümkün değil, ayetteki kelimelerin yapısı açısından da mümkün değil. Abdest alması gereken bir durumdan hiç bahsetmiyor Cenab-ı Hak. Bütün deliller aslında konuyla ilgili hadis rivayetinden, rivayetlerinden kaynaklanıyor. Yani ayetten buna delil çıkması mümkün değil. Zaten bunu fıkıh kitaplarında açtığınızda da görürsünüz. Bu ayet üzerinde şundan dolayı der geçer ama özellikle de biraz önce okunan hadis rivayetlerine işaret edilir. Bunların da en meşhuru, ben kısaca bu elimdeki makaleden de size bahsedeyim. İnternetten de bulabilirsiniz bunu çok kolay bir şekilde.
Hayızlı, cünüp kimseler ve Kur'an tilaveti makalesi var. Mustafa Hocaoğlu, Diyanet İşleri Başkanlığı İzmir Foça Vaizi, dokuz Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi dergisinde yayınlamış bu makaleyi. Burada toparlamış. Ben çok kısa bir şekilde onu size arz edeyim. Bir tanesi, yani en meşhuru biraz önce okunan Hazreti Ali hadisi. Burada e, Tirmizi, Ebu Davud, İbn-i Mace, Tarakutni ve İbn-i Huzeyme'de bu hadis geçmiş. Hazreti Peygamber'i Kur'an okumaktan alıkoyan sadece cünüp olma haliydi diye bu hadise dayanıyorlar. İşte biraz önce de söyledik. Birincisi Hazreti Ali Peygamber Efendimizin yirmi dört saat ne durumda olduğunu tespit edecek bir durumda olamaz hiçbir zaman. Yani o an abdestsiz mi? Gusül abdesti mi alması gerekiyor? Karnı aç mı? Nereden bilebilirsin bunu kendi söylemediği müddetçe? Veya gözünle görmüş olman lazım. Abdestini bozdu, abdest alacak. Ama gusül abdesti alması gereken bir durumda olduğunu sen nereden görebiliyorsun? İkincisi, varsayalım ki doğru. Peygamber Efendimizin kendisinin bizzat yapmadığı bir şeyi haber veriyor burada. Ee, okumasın, yapmasın, etmesin diye bir yasaklamasından söz edilmiyor ki. Peygamber Efendimizin işte biraz önce de söylendi. Biz bazı yiyecekleri yemediğini, bazı kokulardan hoşlanmadığını, bazı giyecekleri giymediğini de biliyoruz. Ama bunları ümmetine yasaklamamıştı Peygamberimiz. Onun durumunu nakletmek fıkhi açıdan şu caizdir veya değildir demek anlamına gelmez. Peygamberimiz yapmıyor olabilirdi, sevmiyor olabilirdi. O başka bir durum. Bunun fıkhi olarak caizdir veya caiz değildir olması başka bir durum. Dolayısıyla bu hadisten öyle bir hüküm çıkmaz. İkinci hadis Abdullah İbni Ömer hadisi. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'ın hadisi. Bu da Tirmizi, İbn-i Mace, Darekutni ve Beyhaki'de geçiyor. İşte bu birazcık onlara delil olabilir. Hayızlı ve cünüp olan kimse Kur'an'dan bir şey okuyamaz. Ama bu da işte biraz önce geçti. Senedinde, rivayet zincirinde yer alan İsmail bin Ayyaş adlı ravi yüzünden sahih değil. Bunu bizzat Tirmizi'nin hocası İmam Buhari de söylemiş. Bunun Hicazlılardan yaptığı nakillerde problem var. Dolayısıyla hadis tekniği açısından zaten bu hadis kendisiyle amel etmeye elverişli değil. Üçüncüsü Cabir hadisi var. Bu da Darekutni'de geçiyormuş. Burada da hayızlı ve nifaslı olanlar Kur'an'dan bir şey okuyamaz diyerek cünüp çıkmış. Bunun yerine lahusa olan kadınlar gelmiş. Bu da e, senedinde geçen Muhammed bin Fadıl dolayısıyla zayıf görülmüş bir hadis.
Amr bin Hazm hadisi ki biraz önce e, işte Nasbur Raye'de bunun sadakalarla ilgili olduğu, içinde geçen, mektubun içinde geçen Kur'an'dan bir şey okumasınlar veya okuyamazlar ibaresinin metnin orijinalinde bulunmadığını görmüştük. Bunu zaten bu konu üzerinde çalışanlar özellikle söylüyorlar. İşte Hakim bin Hizam, Osman bin Ebil As ve Sevban hadisleri de var. Bunlar da hepsi aynı hadisin farklı ravilerce nakledilmiş şekilleri. Bunların hepsi senetlerinde bunlar raviler tarafından zayıf görülmüş. Şimdi bunlar hadis tekniği açısından sahih olsalar bile bizim bunlara yaklaşım tarzında e, bir şeyleri de örnek almamız lazım. Mesela benim sürekli e, etrafında paylaştığım bir olay vardı. Bu İmam-ı Azam'ın beş eseri diye bir kitap var bugün elimizde. Mustafa Öz tarafından neşredilmiş. İmam-ı Azam'ın beş tane işte Vasiye, e, El-Alim vel Müteallim, daha başka ne vardı? Ha, Fıkhul Ekber, Fıkhul Evsat da var galiba. Yani beş tane kitabın neşredilmiş bir hali bugün elimizde var. Orada İmam-ı Azam hadislere nasıl yaklaşılması gerektiği noktasında bize güzel bir örnek sunuyor. Diyorlar ki İmam Ebu Davud'da, yani bugün elimizde bunlar, Ebu Davud'da da Tirmizi'de de bir hadis var. İçki içenlerin kırk gün namazı kabul olmaz. Bu hadisi nasıl değerlendirmek gerekir? Bakın bu konumuzla ilgili olan hadisler de Tirmizi ve Ebu Davud'da geçiyor. Bu içki içenin kırk gün namazı kabul olmaz hadisi yine aynı kaynaklarda geçiyor. Bunların ikisi de Buhari ve Müslim'de yok. Nasıl değerlendirirsin bu hadisi? Diyor ki bunların Hazreti Peygamber'e ait birer söz olmaları mümkün değil. Nerede geçiyor olursa olsun. Peki diyorlar sen böyle deyince hadisi inkar etmiş olmuyor musun? Hayır. Hadisi inkar etmiş olmak bizzat Hazreti Peygamber'in söylediğine yüzde yüz şahit olup ben bunu kabul etmiyorum demekle olur. Ben diyorum ki bu hadis olamaz. Evet hadis ama ben kabul etmiyorum demiyorum diyor. Bu rivayetlerin hadis olması mümkün değil. Neden? Sebebi çok basit. Çünkü diyor biz Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman sadece üç günahın diğer ibadetleri boşa çıkardığını görüyoruz. Nedir bunlar? Şirk. Kim şirk koşarsa bütün amelleri boşa gitmiş olur. Maide suresinde bir ayet. İkincisi riya. Hani başkaları için, başkaları görsünler diye yaparsan o amelin de boşa gider.
Bu da bir nevi şirk.
O da bir nevi şirktir. Üçüncüsü de yine Bakara suresinde geçen bir ayet. La tubdilu sadakatikum bil menni vel eza. Başa kalkmak suretiyle iyiliklerinizi boşa çıkarmayın diyor Cenab-ı Hak. Bak şirk, riya ve başa kalkmak. Cenab-ı Hak diyor bize diğer bütün amelleri boşa çıkaracak olan yanlışların bunlar olduğunu söylemiş. İçki içmek bunlardan bir tanesi değil. İçki içmek evet günahtır.
Kişi içki içtiği zaman günahını kazanır. Ama bunun dışında kırk gün boyunca yaptığı bütün ibadetlerin, namazın kabul olmaması, işte bu Peygamber Efendimizin kesinlikle söylemesi mümkün olmayan bir şey. Bakın biz aynı şeyi gelin buraya taşıyalım. Bunlar senet açısından hepsi sahih olsalar bile, ki değiller. Sahih olsalar bile öyle kabul edelim. Diyoruz ki bunlar Kur'an-ı Kerim'le hiçbir şekilde bağdaştırılması mümkün olmayan hadisler olur en fazla. Tıpkı İmam-ı Azam'ın dediği gibi. Eğer bu hadis inkarcılığı olarak nitelendirilecekse önce hadis münkiri olarak İmam-ı Azam'a gitmeniz lazım. Ona hadisleri değerlendirmede Kur'an'ı ön plana aldığı için hadis inkarcısı demiyorsanız bu görüş sahipleri için de aynı şeyi diyemeyeceksiniz. Bakın bu e, kitapların hepsinde geçen hadisler sahih olsalar bile amel edilebilir olma özelliğine sahip değildir. Buhari'de geçen bir hadisi pek tabii olarak Hanefiler kabul etmeyebilir veya Şafiiler kabul etmeyebilir. Aksi takdirde dört mezhep veya dörtten fazla mezhep nasıl oluşabilirdi? Herkes o hadisi. Ama bakıyorsun bir konuda iki tane farklı hadis var. Veya hadisler ayetlerle çelişiyor. Bir mezhep ben bunu kabul ederim diyor. Bir mezhep ben bunu kabul ederim diyor. otuzdan fazla ravi namazda rüküye giderken ve rükûdan kalktıktan sonra eller kaldırılır dediği halde Hanefiler hayır bu hadislerle amel edilemez diyor. Neden? Çünkü Hanefilerin o konuda itibar ettiği başka hadisler var. Adam bir hadisi bırakıyor başka bir şeye gidiyor da hadis inkarcısı mı oluyor? Yok. Şafiiler başka bir konuda Hanefilerin itibar ettiği hadisleri almıyorlar. Şafiiler hadis inkarcısı mı diyorsun? Diyemezsin. Ortaya koyduğun kriter ne? Biz helal ve haram belirleme konusunda ayetlerden başka bir şeye gidemeyiz. Gidiyoruz, bu konuda hiçbir şey yok. Hadi ayetlere, hadislere bakalım, Kur'an-ı Kerim'de ne kadar uyum arz ediyor. Bakıyorsun hepsi zaten senet açısından zayıf hadisler. Dolayısıyla ortada yasaklayıcı hiçbir ayet olmadan senet açısından zayıf hadislerle helal ve haram belirlemek fıkhi olarak da zaten yanlış bir şeydir. Zayıf hadisle amel edilir mi edilmez mi meselesine gelirseniz, bununla zayıf hadislerle amel edilebilir diyenler de şu kaydı koyarlar. Hangi konuda? Fezail amal konusunda zayıf hadisle amel edilir. Yani bazı amellerin faziletleri konusunda işte şunu yaparsan şu kadar sevap alırsın, bunu yaparsan bu kadar sevap alırsın. Ama helal ve haram belirleme noktasında kesinlikle zayıf hadislerle amel edilemez. Dolayısıyla bu konu çerçevesinde biz hangi hadise gidersek bakıyoruz ki senet açısından mutlaka bir problem var o hadislerde. Dolayısıyla bu hadislere bakarak abdestsizin veya işte gusül abdesti alması gereken bir durumda olan kadın veya erkeğin Kur'an-ı Kerim'e dokunmasının veya Kur'an-ı Kerim'i okumasının yasak, haram olduğunu kesinlikle söyleyemeyiz.
Şimdi e, biraz önce de e, değinilen bir konu hakkında bir soru gelmiş. Ona da kısaca değinelim. Kadınların hayızlı zamanına ayet manen temizleninceye kadar diyor. İşte bu bir mecaz mıdır? İşte pis, pislik, müşrikler, kafirler için kullanılmıyor mu? Bu konuda daha geniş bilgi. Bu konuyu hani şahsen ben de o şekilde düşünüyorum. Hayız hali de, cünüplük hali de, abdestsizlik hali de namaza engel bir şeydir. Yani abdestsiz olan bir adam abdest almadan namaz kılabiliyor mu? Normal yani abdest yok. Abdest alıyor. Abdest almadan namaza durabiliyor mu? Yani onun o hali namaz için engeldir. Gusül abdesti alması gereken durumda olan kadın veya erkek gusül abdestlerini almadan namaza durabiliyorlar mı? Duramıyorlar. Yani bu halleri namaz için engel. İşte buna Cenab-ı Hak namaz için şart olan temizlik diyor. Bu tamamen kişilerin maddi veya manevi boyutlarıyla alakalı bir durum değil. Namaz için gerekli olan bir durum bu. Abdestsizlik hali namaz için bir engeldir. Abdest almadan namaza duramazsın. Gusül abdesti alman gereken bir durumda olmak namaza engeldir. Gusül abdesti almadan namaza duramazsın. Veya işte onların bulunmadığı durumlarda teyemmüm almadan namaza duramazsın. Buradaki pislik veya işte temizlik sadece namaz için şart olan pislik veya temizliktir. Yoksa gusül abdesti alması gereken bir durumda olan kadın da erkek de maddi olarak da manevi olarak da pis değildirler. Manevi olarak da maddi olarak da onları pis sayanlar Yahudilerdir. Bakın ben size buradan Tevrat'tan Levililer bölümünden o kısmı okuyayım. Yahudilerin, yani bugün elimizde bulunan e, Tevrat kitabında adetli olan kadınlarla ilgili inançlarını oluşturan pasajlar bunlar. Diyorlar ki, yani diyorlar dediğim yani Allah böyle diyor diye inanıyorlar elimizdeki Tevrat. Levililerin on beşinci kısmından on dokuzuncu pasaj ve devamı. Eğer bir kadının akıntısı olur ve bedeninde akıntısı kan olursa, yani adetli olursa, yedi gün murdarlığında kalacak ve ona her dokunan akşama kadar murdar olacaktır. Yani kadının kendisini murdar kabul ettiği gibi pis, ona dokunan herkesi de murdar kabul ediyorlar akşama kadar bir gün boyunca. Tabi şimdi gelecek. Ve kadın bu hal üzerindeyken üzerinde yattığı her şey murdar olacak, üzerinde oturduğu her şey de murdar olacak. Yani yatağı, yorganı, yastığı, her şeyi kadın dokunduğu an pislenecek bunlara göre. Ve onun yatağına dokunan her adam Esvabını yani elbiselerini yıkayacak ve suda yıkanacak ve akşama kadar murdar olacaktır. Erkekler de yani bu durumda olan kadınlara dokunursa pis oluyorlar.
Buna rağmen.
Evet. Bir gün boyunca yıkansa bile o halini koruyacak. Ve kadının üzerinde oturmakta olduğu herhangi bir şeye dokunan her adam esvabını yıkayacak ve suda yıkanacak ve akşama kadar murdar olacak. Yani kadının, hayızlı kadının dokunduğu yere dokunan adam bile kirli oluyor. Bu İslam'da yok.
Ve Peygamber Efendimiz yıkmak için neler neler yani.
Evet. Kadının oturmuş olduğu yatak yahut herhangi bir döşek üzerinde bir şey olursa adam o şeye dokunduğu zaman akşama kadar murdar olacaktır. Ve böyle devam edip gidiyor. Bunun İslam'la uzaktan yakından alakası yok. İslam'da bu durumda yasak olan işte iki şey vardır. Kadının namaz kılması ve eşiyle ilişkiye girmesi. Karı koca ilişkisi, o kadar. Üçüncü bir yasak yok. Peygamber Efendimiz işte Medine'ye gittiğinde Yahudilerin bu durumunu görünce neler neler yaptı bu şeyi yıkmak için. Onlarla yani o durumda olan eşleriyle aynı yatakta yattı, onların yaptığı yemekleri yedi, onlara dokundu, kendisine dokundurttu, her şeyi yaptı.
Yaslanarak Kur'an okudu.
Yaslanarak Kur'an okudu. Mesela bunu da ilginçtir. Hazreti Ayşe'nin bir rivayetini buna delil olarak sunuyorlar. Diyorlar ki Hazreti Ayşe şöyle rivayet etmiş. Ben işte adetliyken Resulullah kucağıma yaslanıp Kur'an okudu. İşte bu yüzden diyor adetli kadın Kur'an okuyamaz. Allahu Ekber. Yani nasıl bir delil getirmedir bu? Peygamberimiz burada o inancı yıkmaya çalışıyor. O durumda olan eşinin kucağına uzanabiliyor, kucağına yaslanabiliyor. Hiçbir şey yok. Onu göstermek istiyor. Sen bu hadisi alıp evet bakın bu durumda olan kadın Kur'an okuyamaz diye kalkıp çeviriyorsun. Çok ilginç bir bağlantı. Ben de anlayamadım.
Yani onun için o manevi pisliktir, kelimesi bile aslında çok değil.
O şöyle şöyle dememiz lazım. Yani namaza engel bir durumdur bu.
Yani manevi pislik olarak
Bu kadar. Yani namaza engel, namaza e, namaz için şart olan işte o abdest ve guslü kadın o durumda sağlayamadığı için namaz kılamıyor sadece. O kadar. Yani abdest alsa namaz kılabiliyor mu o durumdayken? Hayır. Gusül alsa kılabiliyor mu? Hayır. İşte bitti. Erkek abdest almadan namaza durabiliyor mu? Duramıyor. Yani bu durumlarını giderdikleri anda namazlarını kılabiliyorlar. Kadın tamamen hayızdan temizlenmedikçe gideremediği için namaz kılamıyor. Yoksa manevi açıdan pis dediğiniz zaman bu mecburen karşı tarafı da rahatsız ediyor. Yani niye pis olsun manevi açıdan kadın?
hayır, rahatsız etmek değil, bir de doğru değil. Çünkü Allah sırf e, müşriklerin pis olduğunu söylüyor.
Evet. Evet.
Yani buradan başka böyle manevi pislikler
Evet.